Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde pratik çözümlerle ilgili dördüncü çalışmamızı yapacağız. Önce bu konuyla ilgili bilgiyi arz etmek istiyorum. A, B e, eleman R pozitif ve N sıfırdan büyük, N küçük M olmak üzere x eşittir karekök içerisinde A artı eksi iki çarpı karekök B ifadesinde B eşittir M çarpı N, A da M artı N ise bu ifademizin sonucu karekök M artı ise artı, eksi ise eksi karekök N'dir. Bu daima geçerlidir. Şimdi bununla ilgili bir örneğimizi çalışalım. Bakınız, dört artı iki karekök üç. üçü şöyle düşünebiliriz. üç çarpı bir. dördü de üç artı bir. Bu durumda bunun sonucu büyük olanın karekökü karekök üç artı karekök bir. Bu da sevgili gençler ne olur? Karekök üç artı bir olarak bulunur. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ikinci sorumuzda bakınız. Yine burada ikiyi şöyle düşünelim. iki çarpı bir. Bunu da iki artı bir olarak düşünecek olursak bu ifademizin sonucu karekök iki eksi karekök birin birin karekökü bir olduğu için karekök iki eksi bir olarak yazabiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Yine burada hazır verilmiş. altıyı bakın şöyle düşünebiliriz. altı çarpı bir. Bunu da altı artı bir. Bu durumda sonucumuz ne olacakmış? Karekök altı büyük olan önce yazılır. Artı karekök bir, o da bir yapar. Doğru cevabımız karekök altı artı birdir. Dördüncü sorumuza bakalım. Bakın burada eksili verilmiş. on beşi şöyle düşünebiliriz. üç kere beş on beş. Ee, burasında beş artı üç yani sekiz. Bu durumda sonuç olarak büyük olan ifademiz karekök beş eksi karekök üç olarak ne yapar? Bulunmuş olur. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda sevgili gençler, bakın burada iki yok. Bunu içeriden getirmeye çalışalım. Şöyle ki on altı artı Karekök e, altmışı şöyle yazabiliriz. dört çarpı on beş. Bu da sevgili gençler karekök içerisinde on altı artı dört dışarıya iki olarak çıkar. iki çarpı karekök on beş. Yani bu şekilde ne yapmış olduk? ikiyi içeriden getirmiş olduk. Bakın burası on beş çarpı on bir. Burası da on beş artı bir. Bu durumda sonucumuz ne olacaktır? Karekök on beş artı bir olur. Şöyle eşittir diyelim. Şu yok. Altıncı sorumuza bakalım. Yine burada bakın. E, ifademizin yani şunu şöyle yazabiliriz. Şöyle yazalım. Karekök için dört çarpı elli beş. Bu şekilde yazdıktan sonra dördü buradan dışarıya iki olarak çıkartırız. on altı eksi iki karekök elli beş. Bu da sevgili gençlerimiz bakın elli beş. Ee, on bir çarpı beş. Burası da on bir artı beş. Dolayısıyla büyük olan yani karekök on bir eksi karekök beş olarak ne yapar? Bulunmuş olur. Yedinci sorumuz. Bakın yedinci sorumuzda e, içeriden iki getiremiyoruz. E, dolayısıyla bunu şöyle yapalım. Şu ifademizi. Şu iki ile çarpalım. ikiye bölelim. iki ile çarparsak altı artı iki karekök beş bölü iki. Yani bir ifadeyi iki ile çarpıp ikiye bölersen sonuç ne yapmaz? Değişmez. Bu ifademizde şu özellikten dolayı karekök içerisinde a bölü b ifadesini karekök a bölü karekök b şeklinde yazabiliriz. Bunu da buradan şöyle yazalım. Karekök iki, burası da altı artı iki karekök beş karekökü. Dolayısıyla ifademiz şöyle oldu. Burası karekök iki. Bu da beş kere bir beş, beş bir de altı. Bunu da şu karekök beş artı bir şeklinde yazabiliriz. Paydasını rasyonel yapmak için pay ve payda karekök ile çarpılacak olursa karekök on artı karekök iki bölü iki şeklinde de ne yapabiliriz? İfade ederiz. Sekizinci sorumuza bakalım. Sekizinci sorumuzda yine burada iki ile çarpı ikiye bölelim. iki ile çarpı ikiye bölersek burası on iki eksi iki karekök otuz beş bölü iki. Bunu da sevgili gençler yukarıdaki ifadeden göreceğimiz gibi karekök iki bölü karekök içerisinde on iki eksi iki karekök otuz beş şeklinde ifade edebiliriz. otuz beş sevgili gençler şöyle burası karekök iki, otuz beş, yedi kere beş otuz beş, yedi çarpı beş, yedi, beş daha on iki bunu verdi. Dolayısıyla bu da karekök yedi eksi karekök beş. Bu şekilde bırakabiliriz veya da pay ve paydasını karekök ile genişletecek olursak direkt yazıyorum. Bunu karekök iki ile çarparsak karekök on dört, karekök eksi karekök on bölü iki olur.